Sayın Bakan'ın açıklaması. Bugün tespit edilen iki bin üç yüz on bir yeni hastamız var. Ağır hasta sayımız dünden yüz fazla. Bu artışa engel olmak zorundayız. Hastalığa yakalanmayı göze alacak kadar mecbur olmadıkça temas ve hareketliliğin uzak durun. Hijyene önem verin. Maske kullanın. beş Kasım iki bin yirmi. Bugünkü test sayısı yüz kırk altı bin yirmi sekiz. Bugünkü hasta sayısı iki bin üç yüz on bir. Bugünkü vefat sayısı seksen bir. Bugünkü iyileşen sayısı bin yedi yüz on dört. Toplam test sayısı on dört milyon yedi yüz bin dokuz yüz elli bir. Hasta sayısı üç yüz seksen altı bin sekiz yüz yirmi. Toplam vefat sayısı on bin altı yüz otuz dokuz. Toplam ağır hasta sayısı iki bin beş yüz altmış dört. Toplam iyileşen hasta sayısı üç yüz otuz iki bin üç yüz yetmiş dokuz. Bu hafta hastalardaki zatürre oranı dört nokta yedi. Yatak doluluk oranı elli bir nokta yedi. Yoğun bakım erişkin doluluk oranı yüzde altmış sekiz nokta beş. Ventüel doluluk oranı yüzde otuz iki nokta dokuz. Ortalama temaslı tespit süresi on saat. Filyasyon oranı yüzde doksan dokuz nokta yedi. Günlük test ve hasta oranı ise bir nokta elli sekiz.